Arkadaşlar merhabalar, ben Özgür Maral. Bugün ayın 10'u ve şu an aslında tatildeyim. Bir tatil videosu çekiyorum. Tatilde bulunduğum mekanda bir tatile ihtiyacım vardı ve çıktım. Ama yine de bir video çekelim istiyorum. Bollinger Band tekniğini bir de Binary Online firmasında denemek istiyorum. Binary Online firması şu an açık. 60 saniyede duruyor. MT4'te ise yine belirlediğim 6 tane çift var. Bunlardan şimdi az sonra bakacağız. Şuradan ve şuradan, bakın şurada bir şeyler gelebilir şu an. Eğer bunu burada 60 saniye içerisinde bu şekilde tüketirse yukarı doğru bir alım yapmayı düşünüyorum. Onun için Amerikan doları, Kanada dolarını ayarlayalım. Evet, tatil gayet güzel geçiyor. Her insanın ihtiyacı olduğu gibi benim de ihtiyacım var. Bakalım. 36 saniye USD Kanada doları dolu kapatacak mı derken şuradan da düşme bekleyeceğiz. Şurada erken henüz veya olmuş zaten olan, şurada bekleyeceğiz. Şimdi 51, 52, 53, bakalım yine kapatacak mı? 56, 58 ama dolu mum olarak devam etti. Onun için bekliyoruz yine orayı. Şuradan da düşüş bekleyeceğiz. Euro Japon yeni ve buradan da Amerikan doları Japon yeni ama 50 saniyemiz var. Bakalım hangisinde bir yatırıma girişeceğiz. Böyle bir video çekmek istedim. Size merhaba demek istedim. Video sayılarımda azalma varsa sadece bu tatil sebebiyledir değerli arkadaşlar. Tatilden sonra yine yoğun şekilde sizle beraber olmaya çalışacağım. Euro Japon yeni ve USD Japon yeni son 20 saniye dolu bir şekilde bitirmelerini ümit ederek buraya USD Japon yenini, yukarıda Euro Japon yenini ayarlayalım. 60 saniyede duruyor. 5'er dolar gireceğim herhalde, iki tane girersem. Her ikisi de bakın doldu ve kapalı kapattı. Hatta ikisine de şöyle bir 5 dolar girelim vakit geçirmeden. Düşüş. Şuna da bir 25 dolar yine düşüş olarak ayarlayalım. Bakalım ne olacak. Bunu da kabul edelim.
Bu ve bu çünkü dolu mum olarak kapattı üst çizgide. Son an bunu 5 dakika mı girmişiz? Allah kahretmesin. Yine olmadı. Euro Japon yenine 60 saniye girecektik. Bir de 60 saniye girelim. Şu fazla oldu. Amerikan doları Japon yeni. Olmadı, bir düzeltme gireceğim az sonra. Amerikan doları Japon yenine. Yani buna bir düzeltme. Çünkü o şekilde iyi gelmedi buna. Şimdi girdim bir 100 dolarla 60 saniye. Euro Japon yenine ise bu da aldı başını gidiyor. Buna da bir düzeltme atmamız gerekebilir. Tekrardan çıkış yaptı ikisi de ve bizi yanılttı. Ama şimdi Euro Japon yenine de bir 100 dolarla bir düzeltme yapalım. Amerikan doları Japon yeni bu ara yine bizim istediğimiz gibi olmadı. Ona da düzeltme atacağım şimdi. Üçüncü adım olarak. Bu bir sakinledi nihayet ama bu yine yükseklerde. Amerikan doları Japon yenine şöyle bir şey yapacağız. Umarım sonuçlar iyi olur, bilemiyorum. Bu 21 saniye kaldı. Ve şu an için kazanıyor. Burada göremiyorum henüz. 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0. Burası kazandı. Euro Japon yeni. Amerikan doları Japon yeni şu an göremiyorum. Şu 5 dakikalık açtığımız yanlış trade. Burada ne oldu? Şu an gözükmüyor. Gri mi acaba? Şu an kazanıyor.
2, 1 ve 0. Bunu da kazanmış olduk arkadaşlar. Gördünüz. Bu 25 doların akıbetini ben de inanın merak ediyorum. Yanlışlıkla açtık. 5645 dolar olarak yansıdı. Bunu bir güncelleyelim bakalım. İkinci, üçüncü adımda almış olduk Bollinger bandına göre. Değerli arkadaşlar. 5645 dolar. Evet arkadaşlar, bunun sonlanmasını beklemeyeceğim. Daha sonraki videoda gösteririm ama kaybedebilir, kazanabilir bilmiyorum. Bunu 5 dakika yanlış bir şekilde açtık. Görmüştünüz. Size güzel deniz kıyısından bu videoyu çekiyorum. Hepinize saygı sevgi sunuyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.